Beyler beyler, bir seneyi daha acısıyla tatlısıyla geride bırakmış bulunmaktayız. Benim için hep acı oldu zaten. Ne bir şampiyonluk ne bir kupa biliyorsunuz. Bu sene de alamayacağız zaten. Yani tabii siz üçünüze söylüyorum. Bu ağaç bize girdi arkadaşlar. Trabzon hariç. Ulan var ya, o kadar keyifliyim ki anlatamam. Yeni yıla gireceğim için mi keyifleneyim? Şunun şu durumlarına mı keyifleneyim? Bu sezon şampiyon olacağım için mi keyifleneyim? O kadar çok sebep var ki. Ha bir de şimdi tabii kabullendi en büyük Trabzonspor olduğunu. Daha ne isteyeyim ki? Valla 40 yıl düşünsem şuna katılacağım aklıma gelmezdi de. Gerçekten o ağaç bize girdi arkadaşlar. Tabii en büyük dallar bana girdi. Ben 10'uncuyum biliyorsunuz. Şaka falan değil ha, 10'uncuyum. Halı saha numarası falan da değil. O değil de benim şuradaki şıpşıpım nerede lan? Bana niye vermediniz? Beyler o ağaç bana giremez. Ben dün kazandım, ziraatla tur atladım biliyorsunuz. Yalnız şaka maka bu da çok güzelmiş de. Oğlum benim şapkam nerede lan? Aramızda hırsız var. Vallahi onu bunu bırakın da beyler, ben yeni yıldan sadece sağlık bekliyorum ve... Oğlum şapkam gitmiş. Yeminle hırsız var ha. Üf, oğlum ne şapkaymış, ne dert ettiniz ya. Aha benim 2010-2011 şampiyonluğum da böyle çalmıştı bu.